Herkese merhaba. Hayata Dair başladı. Hayata Dair'de biz bugün haftaya sınav kaygısıyla başlıyoruz. Sınav kaygısı nedir, ne değildir bunları konuşacağız. Program konuğumuz psikolog Gülçin Dönmez Fidan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Gülçin Hanım?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sınav kaygısını konuşacağız dedik.
Evet.
Gerçekten bu konu çok çok önemli. Nedir sınav kaygısı ve nedenleri nelerdir?
Sınav kaygısı öğrencinin sınav esnasında, öncesinde ya da sonrasında sınavla ilgili e, olumsuz tutumlarının da eşlik ettiği ve endişe, aşırı endişe ve e, e, kendini rahatsız hissettiği, öğrencinin kendini rahatsız hissettiği bir kaygı durumudur.
Hı hı. Evet.
E, ve e, akademik başarıyı da çok olumsuz etkilediği için e, önemli bir e, mesele haline alır çocuğun e, ve öğrencinin e, sınav tutumuyla ilgili olarak. Ve e, sınavda, sınav esnasında e, ya da sınav öncesinde veya sonrasında öğrencinin kendini kontrol edemediği e, fiziksel e, semptomlarla ve olumsuz düşüncelerle kendini ortaya koyan bir kaygı türüdür aslında. Kaygının bir çeşididir.
Evet. Nedenleri nedendir?
E, nedenleri ise <laughs> ki öğrencinin e, kendisinden aşırı fazla beklentisi olması ya da ailesinin e, öğrenciden, çocuğundan fazlaca beklenti içerisinde olması olabilir.
Nedenleri neden? Evet.
E, ya da tam olarak sınava hazırlanamamak, e, sınava hazırlanmakla ilgili e, planın, programın yeterli bir şekilde yapılamaması olabilir.
Hı hı.
Nedenleri arasında sayılabilir. E, kaygı çok fazla dikkati e, de olumsuz etkilediği için e, öğrencinin tamamen performansını etkileyen bir süreçtir. Aslında kaygı genel olarak zaten kişilerde gelecekle ilgili olumsuz tutumlarla birlikte eşlik ettiği için öğrencinin de aslında sınavın sonucuna yönelik olarak tutumlarını, tutumlarıyla ilgili bir şeydir.
Hı hı.
Yani sınav esnasında sınavın sonucunu düşünmekle ilgili bir şeydir. Ee, öğrenci sınav sınavdayken ne hangi sonucu alacağını, e, sınavın sonunda ne olacağını, kazanıp kazanamayacağını düşünür, düşünür ve e, tabii bunun cevabı e, belirsiz olduğu için de kişiyi, öğrenciyi kaygıya sürükler aslında.
Düşünmekten, evet. Hı hı.
Kaygı gelecekle ilgili endişelerle e, adapte bir şeydir, uyumlu bir şeydir. E, ama sınav esnasında performansı oldukça olumsuz yönde etkiler.
Peki şimdi aileler sınav kaygısı olup olmadığını nasıl anlayacaklar? Yani aslında kaygıyı da ayırmak gerekiyor. Heyecanla kaygı da birbirine karışabilir değil mi?
Evet.
Nasıl anlayacağız biz bunu?
Aslında burada hem olumlu kaygıdan hem de olumsuz kaygıdan söz edebiliriz.
İki türü var o zaman kaygının.
İki türlü değerlendirebiliriz. Çünkü kaygının birazı mutlaka bizim başarımız için gerekli bir şeydir. Yani kaygılı olmazsak, birazcık heyecan duymazsak yeteri kadar başarılı olamayız aslında. Yani bir, bir şeyi eğer çok istersek onun için heyecanlanırız ve kaygılanırız aslında. Ama onun aşırısı ya da fazlası bizim başarımızı ve performansımızı olumsuz yönde etkilemeye başlar.
Hı hı.
Ee, kaygının e, olumlu ve olumsuz kısımları bunlardır. Böyle değerlendirilebilir. E, biz olumlu kaygıyı arttırıp e, olumsuz olanları bir kenara itebilmemiz lazım veya onu iyi yönetebilmemiz lazım.
Olumsuz olanı
E, aileler kaygıyı nasıl anlarlar veya çocuklar, öğrenciler kaygılı olduklarını nasıl hissedebilirler? E, fiziksel bileşenleri vardır kaygının. Yani fiziksel semptomlarla kendini gösteren işte ağız kuruluğu, e, mide bulantısı, baş ağrısı, e, uyku düzeninde bozukluk, yeme bozuklukları gibi fiziksel belirtileri vardır.
bozukluklar.
Bir de düşünsel ve duygusal belirtileri vardır. İşte kazanamayacağım, başaramayacağım, olmayacak, e, bu sınavda yeter, istediğim başarıyı elde edemeyeceğim ya da sınav kötü geçerse ailemin yüzüne nasıl bakacağım ya da işte arkadaşlarım benimle alay ederlerse gibi olumsuz düşüncelerin eşlik ettiği de bir süreçtir sınav kaygısı ve aileler aslında çocuklarında bu tür e, olumsuz m, deneyimleri ya da durumları fark edebilirlerse eğer e, çocuklarına daha fazla yardımcı olabilirler.
Hı hı.
Çünkü aileler de genellikle çocukların kaygılarını arttırabiliyorlar. Hatta yine olumlu ve olumsuz kaygı gibi sınava giren çocuklar ve sınava giren aileler şeklinde de değerlendirebiliyoruz sınav kaygısı sürecini değerlendirirken. Çünkü sadece çocukla çalışmıyoruz, aileyle de çalışıyoruz.
Hı hı.
Çocuğu olumsuz etkilememeleri için. Çünkü ister istemez yanlış e, sözcükler sarf edilebiliyor e, ev içerisinde ya da çocuğun sadece olumsuz e, alanlarına ya da yanlış yaptığı alanlara odaklanabiliyor aile. Önemli olan aile için yapılması gereken çocuğun iyi yönlerini ve pozitif e, alanlarını ortaya çıkarmak. E, Aileye düşen görevler bu.
Düşen görev bu. O zaman yönetmekle de eşdeğer oluyor galiba. Yani sınav kaygısı sürecini nasıl yönetecek aileler, ne yapacaklar?
Evet, aile,
Mutlaka bir bilenle bu işi e, almaları, yönlendirmeleri, götürmeleri gerekiyor ama onun dışında da ailelere neler öğütlüyorsunuz?
evet, e, ailelerin yapması gereken aslında çocuğun dediğim gibi pozitif yanlarını ortaya çıkarmak ve gerçekçi olabilmek, objektif olabilmek, dengeyi kurabilmek.
Hı hı.
Yani eksik ve yanlış yanları değil de e, çocuğun iyi alanlarına, iyi e, yaptığı şeylere odaklanabilmek. Yani ders çalışmıyorsun, bugün hiç çalışmadın ya da e, böyle giderse sınavı kazanamayacaksın gibi sözler yerine e, galiba hedeflediğin başarıyı elde edemeyeceksin ya da e, böyle giderse e, Sanırım istediğin gibi olmayacak hiçbir şey gibi. Hani çocuğun eş değer, çocukla eş e, hareket etmek lazım. Onlarla birlikte bu konuyu konuşabilmek lazım. Ayrıca çocuğun heyecan ya da kaygı hissettiği durumlarda da onlarla oturup konuşabilmek, onlara öğüt vermeyi içermemeli. Çocuğun sınavla ilgili tutumlarını e, anlamaya çalışmalı aile.
Hı hı.
Yani ne düşünüyor, nasıl hareket etmek istiyor. E, seansa başlarken önce aslında çocuğun özgüvenini tartmış oluyoruz biz. Yani gerçekten çocuk bunu ne kadar istiyor ya da ne kadar e, buna hazır hissediyor kendini. Bir çalışma süreci de var çünkü sınav kaygısına gelene dek bir çalışma sürecini değerlendirebilmek lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla ailede o çalışma düzenini baltalamaması gerekiyor. Yani destekleyici ve güven verici bir tarzda yaklaşması gerekiyor. İlk başta eğer bunu halledebilirsek zaten çocuklar kendine güvenleri geliyor çocukların. Çünkü e, sınava hazırlanmamakta bir belirsizlik yaşattığı için öğrenciye, o belirsizlik de kaygıya yol açtığı için önce biz o belirsizliği ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Ailelerin de çocuklara önerilerde bulunurken ya da onlara destek vermek istiyorlarsa eğer çalışma şekilleriyle ilgili sana nasıl yardımcı olabilirim tarzında bir yaklaşımları olması gerekir.
Hı hı.
E, tabii öğrencilerin de iyi bir plan yapıp e, kendilerini iyi organize edebilmeleri gerekiyor. Günlük ders çalışabilmeleri gerekiyor. Tekrarlarını yapabilmeleri gerekiyor.
Yani bu sınav kaygısı süreci yönlendirilirken, yönetilirken ailelere düşen görevler kadar çocuklara düşenler de var.
Hı hı.
İşte orada kendilerine iyi bir plan yapmaları gerekiyor.
Evet, kaygıyı azaltan en önemli etkenlerden bir tanesi önce çalışma davranışını değerlendirmek.
Hı hı. Planlı çalışmak.
Yani nasıl çalıştığını gözlemlemek. Çünkü kaygı aslında genel olarak sınav kaygısı da öyle. Yani belirsiz bir şeye karşı verilen tepkidir. Korkudan biraz farklı. Korkunun bir nesnesi vardır. Örneğin köpekten, kediden korkabilirsiniz ama kaygıda öyle değildir. Nesnesi yoktur. E, belirsizlik vardır orada. Çünkü sınava girdiğimiz zaman sonucun ne olacağını bilemiyoruz. Bu bir belirsizliktir ve kaygı yaşatır kişiye. Yani ne olduğunu bilemez kişi ama bedeninde ve zihninde belir- bazı olumsuzluklar hisseder. Dolayısıyla öğrencinin bunu yönetebilmesi için öncelikle ders çalışma alışkanlıklarına bir gözden geçirmesi gerekiyor. Çünkü biz ne kadar şimdi ve buradadan emin olabilirsek, yani şimdi ve buradayı elimizden geldiği kadar iyi yaşayabilirsek veya iyi yönetebilirsek kaygımız da o derece azalacaktır. Eğer bir öğrenci sınava üzerine düşen görevleri yapacak şekilde iyi hazırlanabiliyorsa kaygıyı da o ölçüde azaltabilecek demektir. E, tabii bizim seans içerisinde e, öğrencilerle çalıştığımız bazı noktalar da var yine. Yani e, kişi ya da öğrenci bunların e, her, her türlü hazırlığı yapmasına rağmen yine de çok kaygılı hissedebilir e, ya da fiziksel semptomlar yaşayabilir sınav esnasında.
İşte az önce söylediğiniz ağız kuruluğu, kalp çarpıntısı gibi gibi.
Bunun, evet. Bunun önlenebilmesi için de e, bazı nefes egzersizleri öğretilir seans içerisinde.
Hı hı.
E, öğrenciler yine nefes egzersizleriyle belirli bir rahatlama içerisine girerler. E, kendilerini daha kontrol Hissederler ve o ana odaklanmaya çalışmak öğretilir. Yani şimdi önümde bir sınav var, ben bu sınava odaklanıyorum. İşte bu sınavda karşıma çıkan soruları yapacağım. Sonrası ve öncesi benim için hiç önemli değil. Yani çalışamadım, yine hazırlanamadım, yine olmadı gibi düşünceler de benim performansımı etkiliyor. Ya da bu sınavın sonucunda ne olacak, işte annem babam ne diyecek ve arkadaşlarım ne diyecek gibi düşünceler de şu anımı etkiliyor. Dolayısıyla şimdi ve buraya odaklanabilmek gerekiyor kaygıyı yönetebilmek için.
Bu galiba sadece sınav kaygısı için değil, hayatın her yönünde önemli.
<laughs> Evet.
Geçmişte ve gelecekte olanlar elbette geleceği düşünmek geçerlidir. Geçmişte olanları göz önüne almak çok değerlidir.
Hı hı.
Ancak ana odaklanmak lazım.
Evet.
Yoksa diğer türlü her ikisi arasında anı kaçırıyoruz. O yüzden çok doğru, çocuklarımız da sınav kaygısı aşamasında şimdi ve buradayı mutlaka yaşamaları gerekiyor.
Burada yaşayabilmeleri gerekiyor.
Peki şimdi ve buradayı mutlaka yaşamak gerekiyor. Ancak şöyle bir durum da var. Fiziksel olarak sistemin çocukların sınav kaygısını arttırdığı ile ilgili ne söylemek mümkün?
Şimdi bu yıl ya da bir, her yıl aslında farklı sınav sistemleri <laughs> deneniyor.
Yazboz tahtası olduk zaten. Yani eğitimde yazboz.
Evet, ma-
Bugün söylüyoruz, yarın vazgeçiyoruz.
maalesef ama bu sınav sisteminde şimdi özellikle ortaokulla yönelik sınav sisteminde sanıyorum e, çoklu bir sınav e, dönemine giriyoruz.
Hı hı.
E, bir Aralık'ta bir de Nisan aylarında olacak iki türlü sınav ve çoklu sınav şeklinde okullarda yapılacak sınavlar şeklinde öğrencilerin kaygılarını azaltmaya yönelik olarak gerçekleştirilen, yani M E B'in sayfasından okuduğum bilgilere göre benim de, biz de her zaman takip ediyoruz. Böyle bir yöntem var ama sonuçta çok sınav da bazen öğrencileri daha fazla kaygıya sürükleyebilir. Ee, ya da, da tek bir sınav da öğrenciyi daha fazla kaygıya sürükleyebilir. Yani sistem değişiyor, kaygılar azaltılmaya çalışıyor belki ama sonuçta öğrenciler her zaman bir sınav gerçeğinin e, yanındalar ve onlarla yüzleşmek zorundalar. Sonuçta hayatın kendisi bir sınav aslında. Kaygı da, sınav kaygısı da kaygının bir türü olduğuna göre aslında her öğrenci de bunu yaşamadığına göre öğrencinin zihnindeki süreçleri değerlendirebilmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani sınava karşı tutumunu, yaklaşımını, aklından geçenleri, bunun hayatı için nasıl bir anlam ifade ettiğini çocukla birlikte konuşabilmek ve onu anlayabilmek aslında çocuğun sınav kaygısının üstesinden gelmesi için en önemli etkenlerden biri.
Peki çoklu yapılan sınav mı, tekli yapılan sınav mı sınav kaygısını kolaylıkla aşmamıza sebebiyet verir? Şimdi birinde sürekli sınavlara giriyorsun, bir diğer taraftan bıkkınlık da belki eşlik ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak tekli sınavda da tek şansın var, ya evet ya hayır.
Hı hı. Aslında birçok sınavın olması belki öğrenciyi rahatlatabilir ama öğrencinin tamamen kendi bakış açısıyla ilgili bir şey. Yani sınava karşı tutumuyla ilgili de bir şey. Yani bireyden bireye değişebilir aslında bu sorunun cevabı. Tek bir sınava bağlı olmak yine de her zaman daha zordur. Tabii daha risklidir çünkü. Çünkü o sınavda başımıza bir şey gelmiş olabilir veya kötü bir gün Öncesinde kötü zaman geçirmiş olabiliriz ya da bir kaza geçirmiş olabiliriz, Allah korusun, her şey olabilir. Dolayısıyla çoklu sınav belki bu tür ihtimallerin önüne geçmiş oluyor veya bu tür olumsuzlukların e, öğrenci için bir avantaja çeviriyor bu tür olumsuzlukları.
Hı hı.
Fakat e, dediğim gibi öğrencinin bakış açısıyla ilgili aslında sınav kaygısı ve e, araştırmalara göre de bizim toplumumuzda işte hayatımız ortaokul ve lise döneminde e, sınavlara endeksli olduğu için diğer ülkelere göre yüzde elli daha fazla sınav kaygısı yaşadığını gösteriyor araştırmalar bizim ülkemizde yaşayan öğrencilerin. Çünkü kontenjanlarımız kısıtlı ya da gireceğimiz okul sayısı az, e, öğrenci sayısı fazla. Bu tür sebeplerden dolayı tabii biz toplum olarak biraz daha fazla sınav kaygısı yaşıyoruz maalesef.
Peki sınav kaygısı yaşamamak için ne yapmak lazım?
Ee, öncelikle dediğim gibi nefes egzersizleri çok önemli. Onları e, bedensel etkileri aza indirgemek için e, onları öğren, onu öğrenmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani nefes egzersizlerini öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü ne yaparsak yapalım, ne kadar hazırlıklı olursak olalım, bedenimizden gelen duyumları e, engelleyemeyebiliyoruz. Burada kişisel farklılıklar da tabii ki devreye giriyor.
Aynen öyle.
Yani bazı insanlar biraz daha kaygılı olabiliyorlar. Önemli olan o kaygıyı yönetmek. Yani kaygılanmamak değil, kaygıyı tanımak, kaygılı olduğunu kabul etmek ve kaygıyı yönetmeye çalışmak. Öncelikle nefes egzersizleri çok önemli. Ee, daha sonrasında dediğim gibi çalışma alışkanlıkları, yani planlı programlı hazırlanmak. Özellikle benim de bu konuyu şimdi tercih etmemin sebebi sınav kaygısı konusunu son günlere bırakmamak. Yani son anlara, son haftalara bırakmamak.
Hı hı.
Başlangıçta çocuğumuzda ya da kendimizde, öğrencilerde e, sınav kaygısı fark ediyorlarsa veya böyle belirtiler hissediyorlarsa en baştan itibaren belirli teknikleri ve savunmaları öğrenmek. Dolayısıyla çalışma davranışı ve alışkanlıkları çok önemli. Yani başlangıçta işte derse oturmak, masaya oturmak, o masada ne kadar vakit geçireceğimizi hesaplamak, bilmek, bir program yapmak.
Hı hı.
Daha sonra sınav tutumlarımız, yani sınavda e, soruları çözerken geliştireceğimiz taktikler ya da sınava karşı tutumlarımız, hepsini bir bütün olarak değerlendiriyoruz biz sınav kaygısı çalışırken.
Ama bunları da aslında ortaokul ve lise döneminde değil de daha o ilk çocukluk döneminde, ilkokula başladığımız dönemlerde alışkanlık haline getirme konusunda aile ve çocuklar birlikte hareket etmeliler, değil mi? Ve bu alışkanlık oturtulmalı.
Evet. Evet, şimdi aslında e, okullarda öğretmenlerin çok ödev verdiğinden şikayet ediyor veliler. Belki de bir nebze haklılar ama burada çocuğun ödevlerini, planını ve ailenin de çocuğun bu planını yönetmesiyle ilgili olarak belki de bir yardım sunuyor aslında öğretmenler velilere.
Hı hı.
Çünkü eğer ödevlerimiz olmazsa ya da yapacağımız görevler olmazsa çocuk yine kendini yönetmeyi öğrenemiyor. Yani aile de ona destek olacak, anne baba da çocuğa destek olacak. Çocuk da verilen ödevleri ne zaman ve nasıl yapacağını aslında planlamış olacak. Bir de burada şunu atlamamak lazım. Ee, çocuk sadece ders yapan biri değil ya da öğrenci sadece ders yapan biri değil.
Yani.
Aileler bu konuda da çok dikkatli olmalı. Yani hobiler e, ya da çocukların, e, öğrencilerin e, daha önce yaptıkları e, bazı aktivitelerden işte bu yıl sınav var diye vazgeçmemeleri, işte spordan, beden eğitimi gibi böyle e, beden için, zihin için verimli e, aktivitelerden uzaklaştırmamak gerekiyor çocukları.
Çocuğa göre plan program da yapmamak gerekiyor değil mi?
İşte çocuğun
Yani öyle aileler var ki evine misafir kabul etmiyorlar, kendileri gitmiyorlar.
Hı hı.
O çocuk ne zaman nefes alıyor, ne zaman kendini dolduruyor anlamış değilim ben.
Evet, yani çocuğun zaten en başından beri söylüyoruz, ilkokuldan beri dediniz, oradan itibaren kendi hayatını yönetmesi gerektiğini öğretmek lazım.
Hı hı.
Yani nasıl yöneteceğini öğretmek lazım. Aile olarak bunu yapmamız lazım. Bizim kendi bir hayatımız olmalı, çocuğun da kendi bir hayatı olmalı ama çocuğa bunun nasıl yapılacağını öğretebilmek şartıyla.
Hı hı.
Yani işte bilgisayarlar kalkıyor, bütün hobiler kalkıyor, ortadan hiçbir şey yapılmıyor. Çocuk sadece ders çalışan biri gibi görülmeye başlıyor.
Okul ders, okul ders.
Bu çok yanlış. Yani çocuk her şeye vakit ayırabilir.
Hı hı.
Öğrenci her şeye vakit ayırabilir. Ayrıca her şeye vakit ayırdıkça zaten verim artacaktır. Yani e, sosyal aktivitelerden, bedensel aktivitelerden uzak kalmakla e, çok başarılı olamıyoruz. Yani böyle bir orantı yok. Hatta bunda bir ters orantı var. Ne kadar çok bedenimizi, ruhumuzu besleyebilirsek çalışma alışkanlıklarımız veya davranışlarımız da o ölçüde aslında daha sağlıklı ve sağlam oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aileler bu konuda da dikkat etmeliler.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Ancak her zaman söylediğimizle kapatalım bu bölümü. Bir bilene mutlaka danışmak gerekiyor değil mi? Yani sınav kaygısı dediğimiz öyle az buz bir şey değil. Hayatta bir sınav ve çocuklarımızın bu kaygılarını azaltabilmek için bir bilene danışmak gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım başka bir püf noktası mutfakta nasıl olacak onu merak ediyorum açıkçası. Ne vardır bilmiyorum. Şimdi yönetmenimizden rica edelim mutfaktaki püf noktalarıyla ikinci bölüme gidelim. Hadi bakalım.